Sürekli yatıyor mu böyle?
He ya. Uykusu da ağır. Uyandırıyorum, geri yatıyor.
Allah herkese böyle rahatlık versin yani.
Yok ya. Biz biraz konuştuk da kızın hayatı çok kötü geçmiş. Hani babası konuşulmayacak şeyler yapmış. Duygularını gizliyor yani.
Öyle miymiş?
He ya. Vallahi anlatınca çok üzüldüm.
Necmi sen iyi misin?
Nasıl yani?
Oğlum kaptırmıyorsun değil mi kendini kısa?
Yok ya, ne kaptırması, o nereden çıktı şimdi?
O nasıl sarılmaydı öyle?
Kız ağladı, ben de teselli ettim, bu kadar.
İyi. Beyaz'a kızı vermezsek bizi kim teselli edecek onu da düşünmüşsündür inşallah.
Günaydın.
Günaydın. Ne? Günaydın dedi, cevap vermeyeyim mi?
Hadi Necmi cilveyi bırak da işimize bakalım ha.
Cilve mi? Ayıp oluyor ama ha.
Nusret'le de konuşamıyoruz. Telefon yasağı var.
Aleyna'ya söyleyecek miyiz durumu?
Yok. Söylersek kaçmaya çalışır.
E kaçsın işte, biz de bunu istemiyor muyuz?
Ere anlamayacak mı bizim kaçırdığımızı?
Necmi, rica etsem iki tane yumurta bana haşlar mısın?
Yapayım mı yumurtayı?
Hey Allah'ım ya. Hey Allah'ım ya. Ben nelerle uğraşıyorum ya. Nelerle uğraşıyorum ya Rabbim ya.
Rafadan mı olsun katı mı?